Selamünaleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere el açması çıtır çıtır bir börek tarifi hazırladım. Ben patatesli tercih ettim. Siz dilerseniz içini kıymalı, ıspanaklı, peynirli, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Haydi tarife geçelim hep birlikte. Yoğurma kabımıza beş su bardağı unumuzu alıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz serpiyoruz. bir buçuk su bardağı su ekleyip tahta kaşıkla şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra elimizle yoğurma işlemine geçeceğiz. Hamurumu yoğurdum. Bir on dakika on beş dakika kadar dinlendirdikten sonra şimdi yuvarlayıp bezelere böleceğim. Hamurumu hazırladıktan sonra altı bezeye böldüm. Güzelce yuvarlayıp tepsime dizdim ve üzerini temiz bir poşetle örttüm kurumaması için. Bezelerimden bir tanesini aldım. Tatlı tabağı büyüklüğünde merdane yardımıyla açacağım. Üzerini güzelce yağlayıp tabağın içine koyacağım. Alt bezeye de aynı işlemi yapacağım. Biraz yağda bekletmiş olacağım. Sadece sıvı yağ kullandım çünkü biliyorsunuz tereyağı hemen donuyor.
Diğer hamurumu da aynı şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açıp yağladım ve tabağıma yerleştirdim. Üzerini yine temiz bir poşetle örtüp tek tek açacağım. Tüm hamurlarıma aynı işlemi uyguladıktan sonra on dakika dinlendirdim. Şimdi açmaya başlayacağım. İlk önce gördüğünüz bu açma tahtasında başladım ama sakın siz bunda yapmayın çünkü hiç açılmıyor. Hamurum hiç büyümedi. Biraz burada yaptıktan sonra tezgahıma geçtim. Tezgahta çok güzel açılıyor elimizle. Ya gördüğünüz gibi kayma yaptı burada. Ama mermer tezgahta hiç öyle bir sıkıntı olmadı. Çok güzel açıldı. Evet, mermer tezgahıma geçtim şu anda artık. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Sürekli yağlayarak sağından solundan çekiştirerek açıyoruz. Benim bezelerim biraz daha küçüktü galiba. Onun için çok fazla açamadım. Yırtılır diye korkmayın. Çekin çekebildiğiniz kadar arkadaşlar. Ben bu hamurda biraz korktum hani güzel gözüksün diye. Ama siz hiç korkmadan çekerek açabilirsiniz. Çünkü zaten kıvırınca hiç belli olmuyor. Bolca yağ dökerek açıyoruz hamurlarımızı.
Yırtılmasın diye ne kadar uğraştıysam da gördüğünüz gibi yırtıldı artık. Ben patates haşlayıp biraz baharatlandırdım. Onu kullandım. Çok ağır olmasın istiyor bizimkiler. Onun için ben birazcık az döktüm içine ama siz kıymalı, peynirli, dediğim gibi ıspanaklı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hepsiyle çok lezzetli oluyor. Şimdi uçlarından tutup kıvırarak güzelce sarıyoruz. Gördüğünüz gibi çekiştirirsek hani daha kalın olan yerleri incelmiş oluyor. Tamamladıktan sonra hamurumuzun iki ucundan tutup şöyle bir tezgahımıza vuruyoruz. Daha sonra da tepsimize yerleştiriyoruz. Tepsimize hamurlarımızı koymadan önce bir yağlayalım, yapışmasın. Zaten hamurumuz yağlı ama yine de tepsimizi de yağlamamızda fayda var. Uçlarından birleştirerek sarıyoruz. Bu hamurumu da aynı şekilde sarıp tepsime yerleştirdim. Altı bezemi de bu şekilde yaptım.
Tüm bezelerimi tepsiye yerleştirdikten sonra iki yüz derece önceden ısıttığım fırında hamurlarımı pişirdim. Üzerine hiçbir şey sürmedim. Birazcık susam serptim. Kendi yağında güzelce pişti. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.